Eymen ne yapıyorsun babacığım?
Ne yapıyorum bak, kartaki yapıyorum.
Şekildeki kuleye mi yapıyorsun babacığım? Şekildeki kuleye bakalım. Evet, şimdi kuleye baktık. Bakalım Eymen kuleyi yapabilecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım babacığım. Ve Eymen şekildeki kuleyi başarabildi mi? Var mı eksik oğlum? Evet Eymen yapıyorsun babacığım. Bakalım şöyle. Yapıyorsun kuleyi sanki babacığım. Aferin. Kuleyi yaptı sanki. Evet yaptı bence. Çünkü parçamız eksik. Eymen doğru yaptı. Bir de buraya koyduğu zaman olacak. Ama parçamız eksik. Ha burada bir tane mavi var. Bunu da üstüne koy Eymen. Aferin. İşte bu. Eymen başardı. Eymen başardı oğlum. Aferin oğluma. Efendim oğlum.
Şurayı başlamış.
Evet, süre başlamamış. Evet, burada hemen süremiz başlasın. Eymen süremizi atsın. Yapalım baştan babacığım.
Hı?
Yapalım baştan. Hadi bakalım. Önce bunu yıkalım mı? Yık onu, yık. Yık, evet yık. Evet, süre başladı. Bakalım Eymen yapabilecek mi? Bakalım Eymen yapabilecek mi? Evet. Süremiz azalıyor. Eymen başarabiliyor. Tek başına kuleyi Eymen yapmayı başarabiliyor. Arkadaşlar harikasın Eymen. Bakayım bakayım. Oo, süpersin ya. Harikasın. İşte bu. Başardın mı oğlum? Evet. Eymen başardı arkadaşlar.
Dakika.
Başka ne var oğlum? Seç bakayım. Eymen şimdi seçiyor ki adını ve seçilen kağıttaki kuleyi Eymen yapmayı deneyecek. Çek bakalım babacığım. Çekiyor Eymen. Hop çekti. Bakalım kağıdına. Bakayım. Oo Eymen. Hadi bunu yap babacığım. Hadi yap.
3 tane.
Hadi yap.
3 yapıyor.
Evet. Hadi başladı. Saniye başladı.
Ama baba yapamam ki, ben yapamam.
Neden?
Zor.
Ha yapabilirsin.
Ama çok zor.
Bak yapabilirsin babacığım, sen yapabilirsin. Sen başarabiliyorsun.
Çok zor ama.
Zor değil ki. Bak sana yardımcı olabilirim.
Çok zor.
Dur. Önce bunu koyalım alta. Bak bunu alta koyduk babacığım. Sonra bunun yanına bir tane koy. Bunun yanına bir tane kule koy. Hah. Sonra bunu koy bak. Bunu koy. Koy bakayım. Evet. Şimdi onun üstüne koy bir tane daha. Evet başarabiliyorsun bak. Aynısını buraya koy. Yanına koy babacığım. Yanına koydu Eymen. Bir tane de onun üstüne koy. Evet. Bir tane de onun üstüne koy babacığım.
Evet. Başarabildin. Bunu böyle biraz birleştirirsek birazcık. Hop tamam. Başardın ha Eymen. Gördün mü? Harikasın ya. Aynısını yaptın Eymen. Bakayım. Aynı kuleyi yaptın ha. Gördün mü? Sen başarabilirsin.
Bak.
Bom. Çek bakayım hop. Çekti. Bakalım.
Oo.
Oo çok kolay. Hemen hemen bunu yapabilirsin. Çok kolay. Onu hemen yapabilirsin babacığım. Başladı Eymen. Ve bitirdi mi acaba?
Aa, şöyle başlamadı.
Süre başlamadı. Evet, süreyi unuttum. Evet. Çok basit bir şekilde beyaz kuleyi koydu, gri kuleyi koydu ve maviyi koydu ve bitti.
Ne?
Başardın. Kendini bir alkışla babacığım. Alkış. Aferin Eymen'e. Eymen çek. Eymen çek. Hop çekti. Bakalım.
Aa, küçük kulay.
Eymen bunu başarabilir bence. Bence bu başarabilir. Hadi bakayım babacığım. Yapmayı dene aşkım. Hadi bakayım babacığım. Oo.
Aa, bakayım.
Çabuk çabuk ol bakayım, hadi az kaldı.
Nasıl?
Evet. Yapabilirsin. Saniye açtı Eymen. Bakalım. Başarabilecek mi kule yapmasını? Evet. Eymen kule yapıyor. Sarıyı kuleye koydu. Sarıyı koydu. Ve yeşili koydu. Ve Eymen başardı. Başardı Eymen. Aferin oğluma. Bir alkış bakayım kendine. Bir alkış kendine. İşte bu. Evet, sıradaki kulemiz Eymen bu. Eymen bunu yapabilirsin. O ne oğlum?
Bu yani atıyorsun şöyle, bu geliyor şöyle yapıyorsun.
Ha, at bakayım. Kaç geldi? Kaç geldi oğlum?
Bence 2.
2 geldi. Aferin oğluma. Evet. Hadi bakalım. Hadi yap o zaman. Hadi bakalım yap. Saniye çalıştır. Kulemiz yıkıldı. Kulemiz yıkıldı. Eymen şimdi yapmayı deneyecek mi? Evet. Başarabilecek mi Eymen? Hadi. Aa, Eymen yıkıldı. <laughs> Eymen yıkıldı kuleye. Hadi bakayım babacığım. Başarabilirsin. Evet. Evet. Evet, başarabilirsin. Hadi bir, çabuk çabuk çabuk. <laughs> Evet, az kaldı. Hayır. Hayır. Evet.
Evet hadi kabul ettik. Başardı Eymen. Kabul ettik. Son anda yıkıldı değil mi? <laughs> Son anda yaptı ama yıkıldı. Sen de yap bakayım hadi. O ne Eymen bakayım. Oo, bunu başarabilirsin bence.
Çok zor.
Hayır o da basit babacığım.
Basit.
Yapabilirsin. <laughs> Başka bir kağıt. Eymen zor olduğunu anlayınca hemen değiştiriyor kağıdını. Bakalım. Çekti kağıda bakalım. Dadam. Hadi onu yaparsın. Hadi bakalım. Hadi babacığım. Evet Eymen şimdi bunu deneyecek. Onu koy babacığım. Onu koydu Eymen. Evet. Hadi bakalım. Sıra 2 numarada. Bunu yapabilecek Eymen bence. Bence bunu yapar. Şuna bakalım. Evet. Başla. Hadi bakayım başla oğlum.
Açın yapmadı.
Hadi bakayım. Süre başladı. Süresiz olmaz. Hop ay korktum, ben de korktum. <laughs> Hadi bakayım aşkım. Ay ben de korktum. O ne lan? Bak. Eymen o ne? Tavuk geliyor ha. Gördün mü tavuk sesini? Ben mi yaptım? Yo Eymen. Sanki tavuk var gibi oralarda. Ben mi yaptım? <laughs> Ay. Kedi korktu. Hadi bakayım hemen az kaldı. Hemen kedi geldi ya. Pis. Kedi hoş geldin. Sen ne yapıyorsun burada? Eymen sana bakmaya gelmiş. Baksın mı sana?
Oo!
Aa başardı. Kedi sen beğendin mi? Ay çok beğenmiş seni kedi Eymen. Tavuk sen beğendin mi? Aa beğenmiş Eymen. Sen çok beğenmişler gerçekten. Köpekçik beğendim acaba? Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Eymen hastalandı birazcık. O yüzden biraz pek neşesi yok. Ama en kısa zamanda inşallah iyileşip sağlığına kavuşacak Eymen de. Evet hoş. Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hadi görüşürüz.